Tikli Ayhan.
Böyle yapınca böyle mi yapıyorsun?
Yapma lan. Yapma.
Ben ne yapsam yapıyor musun?
Ne yaparsam benden yapıyorum.
Böyle bir rahatsızlığın mı var?
Doğuşta, aileden.
Bütün ailede var mı bu? O zaman aile birbirinin yaptığını yaparsa kimse duramaz ki.
İşte yapmıyor. Yaparsa durmuyor zaten.
Diyelim ailende başladı. Babam böyle yaptı. Sen de yaptın.
Ben de devam.
Nasıl duruyorsunuz?
Arkadakiler de durduramıyoruz kendimizi. Devam ediyoruz.
Ne iş yapıyorsun Ayhan?
Valilik yapıyorum.
Seviyorlar seni, takılmak da istiyorlar.
Sıkıntı yaşıyorum.
Ha böyle şaka yapıyorlar. Gaza basıyorlar, arabada şey oluyorsun.
Basma gaza. Yani duvara çarptım da vardı. Arabasını pert ettim.
Hak etmiştir ama rahat durmadım. İçinde değil biliyor musun? Zengin ya.
Değil değil.
Karşılaştığın en tuhaf olayı anlat.
Arabada gidiyoruz, hiç haberim yok tiklerinden. Bir gün çorba içmeye gidiyoruz. İş bitti, her şey bitti, saat 5'te. Yolda gidiyoruz. Arkada oturuyoruz. <laughs> Arkadaşım bir tiki varmış. Yılan deyince
Bir kere sokabilir miyim? Bir kere sokabilir miyim? Soktum.
direksiyonu bıraktı gidiyor yani araba. Allah ne verdiyse.
Ya yazık, yapmayın ya. Ayhancığım özür dileriz ya.
Estağfurullah abicim ya.